Oh, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi.
Amanın burnum, ellerim, ayaklarım rüzgara kapılmış yapraklar gibi tir tir titreyen kulaklarım. Vay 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 vay. Bu ne soğuk yahu. Ha dondum ha donuyorum. Ne var yahu?
Ben komşuya gidiyorum.
Ha?
Ben komşuya gidiyorum.
Komşuya mı gidiyorsun? Neden o?
Neden olacak ayol? Gideyim de biraz iliğim kemiğim ısınsın. Buz gibi evde oturmaktan bıktım usandım. Sen de bir çaresine bak bu işin.
Sen de bir çaresine bak bu işin. Sen de bir çaresine bak bu işin. Çaresine bak demek kolay.
Karagöz! Karagöz!
Bir hacivat eksikti, o da geldi.
Karagöz'üm, evde misin?
Hayır hacivat, evde değilim.
Evde değil misin? İlahi Karagöz'üm, evde değilsen bu ses kimin sesi? Bu kaş, bu göz, bu sakal, bu burun neyin nesi? <laughs> Hadi şakayı bırak da aşağı gel, sana söyleyeceklerim var.
Tamam tamam hacicavcav, geliyorum. Ah, işte geldim.
Hoş geldin, safa geldin. Umarım seni uyandırmadım.
Hayır hacivat, uyandırmadın.
Güzel, demek ki uyumuyordun.
Hayır, uyumuyordum, donuyordum.
Donuyor muydun?
Evet, donuyordum.
Aman Karagöz'üm, hiç evin içinde donulur mu?
<laughs> Evin içi buz gibi olursa donulur mu donulmaz mı o zaman görürsün hacivat.
Ah Karagöz'üm ah, hiç buz gibi evde oturulur mu? Sana bir soba lazım.
Sopa mı lazım?
Yanlış anladın Karagöz'üm. Soba, yani sizin eve bir soba almak lazım.
Bizim eve sopa mı atmak lazım? <laughs> Bana bak hacivat, kafamı kızdırma. Hiç eve sopa atılır mı yahu?
Efendim, sizin eve bir soba almak lazım dedim.
<laughs> Öyle söylesene hacivat.
Soba da lazım, odun kömür de lazım, her şey lazım.
Peki sizin sobaya ne oldu?
Hangi sobaya?
Hangi sobaya olacak canım? Sizin eski sobaya ne oldu?
<laughs> Ha o mu? Ne olacak? Attım.
Attım mı dedin Karagöz'üm? Hiç soba atılır mı?
Ben de bileyim Hacı Cavcav, havalar ısınınca gerek kalmadı diye attım gitti.
Ah Karagöz'üm ah! Hiç öyle şey olur mu? Yaz geldi diye soba atılır mı?
Atılmaz mı?
Elbette atılmaz Karagöz'üm. Çünkü yazdan sonra tekrar kış gelir. Sen bir yılda 4 mevsim olduğunu bilmiyor musun? Sen bir yılda 4 mevsim olduğunu bilmiyor musun dedim.
Mersin mi dedin? Ne Mersin'i yahu?
Mersin değil Karagöz'üm. Mevsim, mevsim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış deriz ya.
Deriz ne olacak?
Ah Karagöz'üm ah, pek bilgisizsin. Mevsimleri bile bilmiyorsun. Şimdi kulağını iyice aç da beni dinle. Bir yılda 4 mevsim vardır. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. Her mevsiminde kendine has özellikleri vardır. Hiç insan bunu bilmez mi?
<laughs> Ama sen de Hacivat, bunları bilip de ne olacak yahu?
Öyle söyleme Karagöz'üm. Eğer bunları bilseydin, güzelim sobanı havalar ısındı diye atmazdın.
<laughs> Atmaz mıydım?
Elbette atmazdın ya. Çünkü ilkbahardan sonra yaz, yazdan sonra sonbahar, sonbahardan sonra da kışın geleceğini, havaların yeniden soğuyacağını bilirdin.
Bilir miydim?
Elbette bilirdin ya. Hadi lafı fazla uzatmayalım da gidip sana yeni bir soba alalım.
<laughs> Alalım demesi kolay Hacivat. Param olsa hiç almaz mıyım? Biliyorsun kaç gündür işsizim.
Ah Karagöz'üm ah, lafa daldık da unuttum. Ben buraya sana bir iş bulduğumu söylemeye gelmiştim.
Aman Hacivat, sahi mi söylüyorsun yahu?
Elbette sahi söylüyorum Karagöz'üm. Sana güzel bir iş buldum.
Peki ne işi buldun?
Efendim, seninle birlikte bir berber dükkanı açacağız.
Berber dükkanı mı? İyi ama Hacivat, ben tıraş etmesini bilmem ki. Ben efendime söyleyeyim, adamların burunlarını kulaklarını keserim yahu.
Efendim, orası kolay. Müşterileri ben tıraş edeceğim, sen de bana yardım edeceksin. Ne kazanırsak yarısı senin, yarısı benim olacak. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık Hacı Cavcav, anlaştık. Anlaştık da dükkanı nereden bulacağız?
Merak etme Karagöz'üm, ben her şeyi hazırladım. Dükkanı tuttum, takımları aldım. Gidip hemen işe başlayabiliriz. Kazandığımız paralarla da önce sana güzel bir soba alırız. Hadi bakalım, düş önüme de gidelim.
Peki Hacı Cavcav, düşeyim.
Aa, aman, aman, aman Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Hoppa, hoppa, hoppa. Ne yapacağım Hacivat? Sen bana düş önüme demedin mi? Ben de düştüm işte.
Ay Allah! Kalk Karagöz'üm kalk! Ben o anlamda demedim.
Oh, oh. Peki hangi anlamda dedin?
Efendim, önüm sıra yürü de gidelim demek istedim.
Yahu öyle söylesene Hacivat. Ben nereden bileyim yahu?
Hadi Karagöz'üm, daha fazla oyalanmadan gidip işe başlayalım.
Gidelim Hacı Cavcav, gidelim.
İşte geldik Karagöz'üm. Dükkanımız burası.
Aman ne güzel. Hadi Hacivat içeri girip de çalışmaya başlayalım.
Başlayalım Karagöz'üm, başlayalım. Hay Allah! Görüyor musunuz başımıza geleni?
Anne, aman ne oldu Hacı Cavcav?
Daha ne olsun Karagöz'üm? Fırçaları unuttuk.
Fıçıları mı unuttuk? Hangi fıçıları yahu?
Fırçaları değil Karagöz'üm, fırçaları.
Hı?
Fırçaları, fırçaları.
Sırçaları mı?
Ah Karagöz'üm, yine yanlış anladın. Sırça değil, fırça.
Fırça mı?
Evet fırça, fırçaları evde unuttuk. Sen burada bekle, ben şimdi gidip getiririm. Bir müşteri gelirse oyalarsın.
Peki Hacivat, sen hiç merak etme, hemen kovalarım.
Aman Karagöz'üm, hiç müşteri kovalanır mı?
<laughs> Ben ne bileyim Hacivat, sen öyle söylemedin mi?
İlahi Karagöz'üm, ben öyle demedim. Müşteri gelirse oyalarsın.
Hı?
Oyalarsın, oyalarsın. Yani ben gelinceye kadar gitmesine engel olursun dedim. Bilmem anlatabildim mi?
<laughs> Anladım Hacı Cavcav, anladım. Sen hiç merak etme.
Aferin sana Karagöz'üm. Ben şimdi geliyorum.
<laughs> Tamam Hacı Cavcav, tamam. Ben de burada bekliyorum.
At martımı tebre Recepcik, dağlar inlesin bre Recepcik.
<laughs> İşte birisi geliyor.
Oh, merhaba bre more.
<laughs> Merhaba efendim ama buyur, hoş geldin.
Hoş bulduk bre. Burası berber dükkancağızı mıdır?
<laughs> Yok be bire, kasap dükkanı.
Yok, öyleyse ben gideyim efendim. Te ben berber dükkancağızı arıyorum bre.
<laughs> Dur efendim ama dur. Nereye gidiyorsun yahu? Burası berber dükkanı. Tabelayı görmüyor musun?
Oo! Neden söylemesin be yahu? Demek burası berber dükkancağızı.
Allah Allah, çattık yahu. Evet efendim ama burası berber dükkanı.
Hah, demek sen de berbersin.
Hayır, ben berberin yardımcısıyım. Usta şimdi gelecek. Buyur içeride bekle efendim ama.
Yok be bre, ben burada beklerim. Hem birazcık seninle şöyle çene çalarız, ha? Söyle bakalım, bir berber bir berbere ne demiş?
Bir berber, bir berbere ne mi demiş?
Evet bre more, söyle bakalım ne demiş?
Ne demiş?
Merhaba demiş.
Yok be bre more, hiç öyle der mi? Bir berber bir berbere more bre berber. Be birader gel seninle beraber more berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş. Söyle bakalım ne demiş?
Hayda, bu ne biçim adam yahu? Dikiş makinesi gibi hiç durmadan konuşuyor.
Söylesene bre more.
<laughs> Ne söyleyeyim efendim ama?
Söyle bakalım bir berber bir berbere ne demiş? O?
Allah Allah, hiç böyle müşteri görmedim. Bir berber, bir berbere, efendim, seninle dükkan açalım demiş.
Olmadı bre more. Hiç öyle der mi? Bir berber bir berbere more bre berber be birader gel seninle beraber more berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş. Hadi söyle bakalım ne demiş o?
Aman dostlar, şimdi bayılacağım. Bu hacivat da nerede kaldı yahu?
Hadi bre more söyle sana.
Tamam tamam söylüyorum. Bir berber, bir berbere, birader berber, berber bir... Aman anneciğim. Hadi hacivat artık gel. Bir berber Berberistan'da, berber birader.